Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Şimdi şöyle bir konu var. Yani ee, bazı insanlar hata yapabilir. Ben de bu hatalardan bir tanesini yaptım. Şimdi yedi ay yatan bir motosikletin ve motorumuz bu. yedi ay içinde tabii ki ee, yağmur, çamur vesaire ee, benzin pompası bozulmuş yattığı için ve benzin pompasını değiştirdim. Motoru çalıştırdım. Sonra stop etti. Sonra tabii ki hata yaptım. Sonra enjektörü söktüm. Baktım içine su girmiş. Bir baktım deponun içinde full su var. Ee, benim sizden istediğim e, yedi ay yatan makinenin lütfen benzinini değiştirin. Benzin pompası bozulduğu zaman da onu da değiştirin. Ama lütfen benzini yedi ay bir sene yatan motorların lütfen içinde benzin bırakmayın. Bıraktığınız zaman da da e, direkt benzin pompasını bozuyor. Ve içine gerçekten baktığımızda da suyu nereden aldığına baktığımızda su herhangi bir yerden gelmemiş. Herhalde en son aldığı benzin de sıkıntı olabilir ama gördüğünüz gibi benzinin rengi bu. Ve çıkan sular maalesef işte siz siz olun, daha dikkatli olun. İyi akşamlar.